Evlerimizde kullandığımız ampuller elektrik tüketimimizin önemli bir bölümünü oluşturuyor biliyorsunuz. Ancak doğru ampul tercihiyle hem enerji tasarrufu sağlamak hem de fatura maliyetlerini azaltmak mümkün.
Elektrik faturalarında hesaplamalar değişti. Limiti aşanın faturası ikiye katlandı. Tasarruf artık tercih değil, zorunluluk oldu.
Evlerimizde kullandığımız ampuller elektrik tüketimimizin önemli bir bölümünü oluşturuyor. İşte bu yüzden doğru ampul seçerek hem enerji tüketimini azaltabilir, dolayısıyla faturalardan da tasarruf etmek mümkün. Evde kullandığınız ampullere tasarruflu mu değil mi dikkat ediyor musunuz bakın?
Edilir. Tasarruflu ampul kullanılır.
Peki hangi ampuller daha fazla enerji tüketiyor, hangileri tasarruf sağlıyor?
Halojen ampuller yüksek enerji tüketimiyle dikkat çekiyor. Uzmanlar floresan veya özellikle L E D ampulleri öneriyor.
Halojen ampullerle bir evde yılda yaklaşık beş yüz kırk T L harcarken <clears throat> tasarruflu ampullerle bu maliyet yüz sekiz T L'ye, L E D ampullerle ise de yalnızca elli dört T L'ye kadar düşer.
L E D ampuller halojen ampullere göre yüzde seksen oranında enerji tasarrufu sağlıyor. Üstelik uzun ömürlü oldukları için uzun vadede maliyet avantajı da sağlamış oluyor.
Ampul seçerken enerji etiketi, lümen değeri, ürünün standartlara uygunluğu ve çevresel etkilerini dikkate almalıyız.
İki ampul arasındaki fark ne kadar fiyat olarak? O da merak ediliyor.
Eski tip ampul yirmi beş lira, L E D ampul elli lira.
Peki daha çok hangisini tercih ediyor vatandaş?
En çok L E D ampul tercih ediliyor şu an.
Ayrıca L E D ampuller çevreye daha az karbon salınımı yaparak sürdürülebilir bir gelecek sağlar.